Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Peugeot bayi turumuzu gerçekleştiriyoruz. Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde daha önce arkadaşlar bir önceki videoda Volkswagen bayi turumuzu gerçekleştirdik. Özellikle videoda dedim ki bundan sonra hangi bayi videosunu gerçekleştirelim diye en çok Peugeot soruldu ve Instagram'da da sorular geldi ve Peugeot bayisine gelip <clears throat> özellikle sizler için arkadaşlar fiyatları aldım. Birazdan bayi turumuzu gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce e, kanala abone olup kısaca videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Normalde ben bu videoyu evde de çekebilirdim. Buradaki bilgileri alıp, indirimleri alıp veya internette araştırıp oturup masada da çekebilirdim. Ama siz hem e, bayide hangi araçlar var, hem kendi gözünüzle hem sizin gözünüzle bir bayi turu gerçekleştirip sizin aklınızdaki soruları gidermek açısından böyle bir bayi turu gerçekleştireceğiz. O açıdan gerçekten önceden bununla ilgili gerekli araştırmaları, gerekli izinleri alıp e, bu videonun tanıtımını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. O açıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Özellikle arkadaşlar Peugeot'da üç yüz bin, iki yüz bin, yüz bin T L'ye yakın indirimler, yüz otuz bin, on iki ay sıfır faiz var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Hep beraber gelin Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Peugeot bayi turumuzu gerçekleştirelim. Arkadaşlar videoya geçiyoruz. Geçmeden önce Kocaeli Çetaş Peugeot bayisindeyiz. Bu arada size gelip buradan e, söylediğim indirimli fiyatları alıp araç sahibi olabilirsiniz. Bu avantajı kaçırmayın. Hemen videoya geçiyorum. Öncelikle ilk modelimiz, ilk modelimiz Peugeot üç yüz sekiz Allure paketi var burada. Normal liste fiyatı bir milyon altı yüz altmış bin T L ve bu model bir milyon beş yüz elli bin T L'ye geliyor. Yaklaşık olarak yüz bin T L'lik bir indirime sahip bu modelin kendisi. Şu anda bu araç satışta. Şöyle göstermiş olayım. Arkadaşlar üç yüz sekizin Allure paketinin karşısındayız şu anda. Hemen öncelikle ön tasarıma baktığımız zaman bu yeni üç yüz sekiz E, Piano Black detaylı burada bir ön tasarıma sahip. Önde sensörler var, üstte sensörler var, çarpışma önleyici. Yani e, Temmuz ayındaki G S R iki e, güvenlik paketi, paketine uygun bir araç. E, yine aynı şekilde gündüz led farlarımız aslan pençesi şeklinde. Yine burada led farları bizi karşılıyor. Kırmızı rengi gerçekten çok yakışmış. on yedi inçli alaşımlı jantlar bizi burada karşılıyor aynı şekilde. E, hemen şöyle bir iç kısma girelim. Tekrar ediyorum, bir milyon altı yüz altmış binden bir milyon beş yüz elliye düşüyor. Şöyle iç kısma girelim. Bütün araçları detaylı çekemeyeceğiz. Sadece kısa kısa çekeceğiz. Şöyle göstermiş olayım hemen. Arkadaşlar yeni e, Peugeot'da kullanılan bu iki bin sekiz üç bin sekizde kullanılan konsol tasarımı da burada mevcut. Şöyle küçük bir vites topuzu, yine aynı şekilde drive modları ve sekiz inçlik multimedya ekranı. Yine burada da bizi dijital gösterge ekranı karşılıyor. Sportif bir direksiyon bizi burada karşılıyor. Şöyle baktığımız zaman aynı şekilde deri tamamen kaplamalı kolçak var burada. Yine aynı şekilde burada e, diğer e, şeylerinizi, işte cüzdanınızı, telefonu koyabileceğiniz bir alan mevcut. Şurada yine Saklama gözü mevcut. İki tane bardaklığımız. Yine burada U S B girişi. Aynı şekilde Apple CarPlay, Android Auto mevcut aracın kendisinde. Buralarda biraz deri yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Şu altta kumaş detayı var. Üstte ise hafif deri yine aynı şekilde bizi karşılıyor. Koltuklar da arkada. Arkadaşlar koltuklarda yeşil dikiş detaylı, yarı kumaş, yarı deri olarak geliyor. Yine baktığımız zaman diz mesafesi gayet iyi. bir seksen metre boyunda olduğum halde gayet yüksek olduğunu ifade edeyim. Tabi burada cam tavan yok. G T versiyonunda cam tavan mevcut. Arka tarafa geldiğimiz zaman ise yine L E D stop grupları bizi karşılıyor. Şöyle bagajı Arkadaşlar bagaja geldiğiniz zaman üç yüz litre yakın bir bagaj hacmine sahip. Bu da bu sınıfa göre gayet ideal bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebilirim. Şuradan da aynı şekilde kapatabiliriz. Şöyle göstermiş olayım. Ee, bu modeli geçtikten sonra geldik iki bin sekiz modeline. Arkadaşlar geldik en çok satılan S U V modellerden bir tanesi olan Peugeot, e, Peugeot'da en çok satılan modellerden bir tanesi olan iki bin sekiz ve üç bin sekizden de bahsedeceğim. iki bin sekizde güzel indirimler var. E, bu karşımızda gördüğümüz G T versiyonu. G T versiyonu bir milyon sekiz yüz elli binden bir milyon yedi yüz elli beş bin T L düşüyor. E, ve yüz bin T L yaklaşık bir indirim mevcut. Allure pakette ise bir milyon yedi yüz kırk iki binden bir milyon beş yüz seksen bin T L düşüyor. Bu da nereden bakarsanız yaklaşık olarak iki yüz bin T L yakın bir indirim var. E, dizel ve aktif Prime paketler gelmiyor. Onu söyleyeyim, sadece e, Allure ve G T versiyonları geliyor. Yine aynı şekilde Piano Black, yine hemen burada, e, Peugeot logosu, ön kamera, e, yine alt tarafta sensörler, ön park sensörü, yine çarpışma önleyici, e, şerit takip asistanı için sensörler, aslan pençesi üç dişli olarak burada gündüz led farlarımız, yine burada gündüz, e, şey, e, uzun led farlarımız Matrix olarak geliyor. Yön-, yani öndeki aracın, e, ve veya yayın durumuna göre, e, şey gerçekleştiriyor, kısalıp ve uzun olma durumunu gerçekleştiriyor. Yine burada Peugeot logosu bizi karşılamış. Aynı şekilde jantlara geldiğimiz zaman ise tamamen Piano Black detaylı olarak gelmiş. on sekiz inç olarak geliyor ve hemen şurada burada G T logosu da bizi karşıladığını söyleyebilirim. E, G T versiyonun şöyle arka tarafa doğru baktığımız zaman hemen bu sefer arkadan başlayalım. Gayet geniş B S U V diye geçiyor. Yeni yeşil dikiş detayları yarı kumaş, yarı, e, deri olarak geliyor arkadaşlar. Özellikle Peugeot'da iki bin sekizde bu arka tasarım ve ön tasarım çok sevildi. Zaten çok satılan bir model. Bu G T versiyondayız. Arka tarafa baktığımız zaman yine arka görüş kamerası, park sensörü, yine burada G T, e, Piano Black detaylı olarak logosu yer alıyor. Arka stop grubumuz ise yine L E D olarak geliyor. Köpek balığı antenimiz yine, e, arka tara-, üst tarafta sunroof, e, panoramik cam tavan sunroof da mevcut. Hemen bagaj tarafına baktığımız ise, e, dört yüz litre yakın, yani e, kap iki alanlı şöyle göstermiş olayım burayı da ve burayı bu şekilde hemen kapatalım. Elektrikli tabii kendi kendine kapan bagaj yok. Şöyle arka tarafa doğru bir geçelim. Göstermiş olayım. Krom kapı kolu. Yine burada otomatik camları açabiliyorsunuz. Burada deri detaylar burada da mevcut. Yine burada karbon bir detay gibi bir şey var. Küçük hoparlörümüz, büyük hoparlörümüz. Ee, yine aynı şekilde burası şöyle göstermiş olayım oturma pozisyonu açısından. Biraz yüksek kalıyor. Yani kafam denk gelmiyor ama bence biraz yüksek kalıyor. Diz mesafesi de gayet iyi. Ve şeye baktığımız zaman koltuklar da rahat, ferah. Şöyle ön tarafa doğru bir geçelim. Öne doğru geçelim aracın. Ön tarafa doğru geldiğimizde ise bir yedi yüz, bir milyon yedi yüz elli beş bin T L fiyat etiketine sahip iki bin sekiz G T versiyonundayız. Şöyle göstermiş olayım. Yine vites topuzu küçük, gayet şık ve sportif olarak duruyor. Bu piyano şeklinde burada yine aynı şekilde klima ayarları, diğer ayarları buradan görebiliyorsunuz. sekiz inçlik yine multimedya ekranı, dijital gösterge ekranımız. Buralarda karbon detay mevcut. Sunroof'u açabiliyorsunuz aynı şekilde. Acil yardım düğmesi gibi birçok özellik var. Şöyle küçük bir kol çuğumuz da mevcut. Ee, dikiş detayları, yeşil, yeşil dikiş detayları da üst tarafta da hemen torpido gözünün üstünde de yer aldığını ifade edeyim. Yani bir milyon yedi yüz elli beş bin T L'ye siz bu aracı tercih eder miydiniz arkadaşlar? Yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar şu anda e, elektrikli iki bin sekizin yanındayız. E iki bin sekizde geçiyor. E, burada arkadaşlar e, büyük bir indirim, iki yüz bin T L yakın bir indirim var. Bu paket Allure paket. Allure paket bir milyon altı yüz on binden bir milyon dört yüz kırk bin T L düşüyor. Nereden bakarsanız yani iki yüz bin T L yakın bir indirim var. G T versiyonda ise bir milyon yedi yüz seksen beş binden bir milyon altı yüz bine düşüyor. Birazdan yine aynı şekilde ondan da bahsedeceğiz. Yani normalde en uygun elektrikli araç bir milyon dört yüz seviyesinde. Bu da bir milyon dört yüz kırk bin T L seviyesine düşmüş. Ve gördüğünüz gibi hemen şöyle tasarım olarak normal iki bin sekizden çok fazla bir fark yok. Yine ön tasarım hemen hemen aynı. Alt tarafta sensörler, ön tarafta piyano black detaylı Peugeot logosu. Burada yine ön ızgara şöyle gümüş detaylar mevcut. Ee, şöyle içeri doğru girdiğimizde ise burada şöyle gerekli tüm e, detayları size göstermiş olayım. Buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ondan bahsedeyim. Jantlarımıza geldiğimiz zaman ise alaşımlı on yedi inçlik jantlar var. Alaşımlı jantlar. Yine burada hemen G T değil de normal E, yani elektrikli olduğunu belirten bir ibare var. <clears throat> Sunroof mevcut araçta. Şöyle göstermiş olayım. Yine menzili yazarım. bir milyon Masum gel. bir milyon altı yüz on binden bir milyon dört yüz kırk bine düştü. Normal bir tasarım olarak arkadaşlar herhangi bir normal benzinli bir iki motorlu olan versiyondan farkı yok. Sadece e, yakıt tüketimi yani e, çalışma prensibi farklı. Bu elektrikli, o ise arkadaşlar tamamen benzinli. Yine aynı şekilde yirmi bin T L e-şarj hediye ediyorlar. Bu da yaklaşık on beş bin kilometreye denk geliyor. Süresiz olarak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. yirmi bin T L'lik e-şarj hediyesinden bahsedeyim. Yine kredi imkanı da mevcut. Yine Peugeot'un bütün modellerinde yüz otuz bin T L on iki ay faizsiz kredi veriliyor. Şöyle göstermiş olayım, yine sekiz inçlik multimedya ekranı, dijital gösterge ekranımız, piyano black şeklinde, piyano şeklindeki, e, tuşlarımız. Şöyle göstermiş olayım. Bol bol piyano black kullanılmış. Burada her yerde mevcut. Şöyle burada göz telefonu yani gözlüğü koyabileceğiniz bir alan mevcut. Şöyle bastığınız zaman çıkıyor. Şöyle göstermiş olayım. Aynı şekilde elektronik, e, park freni, iki tane bardaklığımız. Şurada yine küçük bir vites topuzu bizi karşılıyor. Bütün Peugeot şeylerinde, modellerinde mevcut. Yine aynı şekilde deri kolçağımız bizi karşılıyor. Sunroofumuz da mevcut. Çok fazla detaya girmiyorum arkadaşlar. Sonuçta bir bayi turu, herhangi bir, e, araç incelemesi değil. Size indirimlerden bahsetmek, bahsetmek istediğim için hemen kısaca da araçları da tanıtmış olayım. Aynı şekilde <clears throat> normal yine iki bin sekizin arka kısmı. Burada tabii koltuk farkı var. Burada biraz daha çok kumaş kullanılmış. Kumaş detayı mevcut. Hemen buradan inip tekrar bagaj kısmında yine arka stop grubumuz L E D olarak geliyor. Peugeot logosu burada bizi karşılıyor. Evet, bagaj kısmına da geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle göstermiş olayım. Yaklaşık o da dört yüz litreye yakın bir bagaj hacmi var. Burada şarj kabloları mevcut. bir milyon dört yüz kırk bin T L'ye Allure e, iki bin sekizi tercih eder miydiniz? Yine yorumlarda buluşalım. Bir de arkadaşlar G T versiyonu var. G T versiyonuna gidelim. Arkadaşlar Peugeot iki bin sekizin elektrikli G T versiyonuna geldik. bir milyon yedi yüz seksen beş bin T L'den bir milyon altı yüz bin T L'ye düşüyor. Yaklaşık olarak iki yüz bin T L yakın indirim var. Şöyle göstermiş olayım. beş yüz beş kilometrelik bir uzun menzile sahip, yüz on beş K W'lik, yüz altı, yüz, yüz elli altı beygirlik bir motor gücüne sahip ve mavi renk kullanılmış. Aynı şekilde, e, ön tasarım olarak herhangi bir fark yok. Normal benzinli G T'li. Burada yine piyano black detaylar, büyük bir Peugeot logosu, ön kameramız, işte ön sensörlerimiz, ön park sensörü, yine üç, e, e, şey aslan pençesi, üç aslan pençesi şeklinde gündüz farlarımız. Yine burada, e, E ibaresi, on sekiz inçlik, e, daha çok piyano black rengi daha fazla kullanılmış bir jant tasarım burada bizi karşılıyor. Bu on sekiz inç olarak geliyor. Allure'da ise on yedi inç olarak geliyor. E, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma gibi birçok özellik mevcut. İç ambiyans var. Şöyle göstermiş olayım. Şu anda yanıyor iç ambiyansı. E, hemen arka tarafa doğru Arka tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar yine rahat üç kişinin sığabileceği bir alan mevcut. Ee, tavan raylarımız piyano black detaylı, köpek balığı anteni yine aynı şekilde geliyor. Arka tarafın tasarımı da arkadaşlar yine aynı şekilde klasik olarak işte L E D stop gruplarımız ama bu üç D efektli, yani bunların çoğunda üç D efekt var. Büyük bir Peugeot logosu, e, kavisli bir arka tasarım burada da mevcut. Hemen şöyle bir ön tarafa geçelim. Arkadaşlar tekrar ediyorum, bir milyon yedi yüz seksen beş bin T L, bir milyon altı yüz bin T L düşüyor. G T E iki bin sekiz diye geçiyor. Bu arada arkadaşlar üç bin sekizlerde bir indirim yok. Zaten üç bin sekizler gelmiyor. Onu da ifade edeyim. iki bin sekizlerin normal, e, liste fiyatından indirim o, bahsettik. yüz bin T L'ye yakın indirimler mevcut. Özellikle elektrikli versiyonlarda iki yüz bin T L'ye yakın indirim var. Ve dört yüz sekizde birazdan çekeceğiz. dört yüz sekizde de ciddi bir indirim var. üç yüz sekizde de yine yüz yüz elli bin T L arası bir indirim olduğunu ifade edeyim. Ya bunun da ön tasarımı aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Normal benzinli, elektrikli aynı. İşte, e, burada dijital ekranımız, ön tarafta dijital gösterge ekranı, e, sportif bir direksiyon yine bizi karşılıyor ve karbon kaplamalar. Bunun Allure'dan farklı olarak iç ambiyans aydınlatma da mevcut arkadaşlar. beş yüz beş litre, beş yüz beş kilometrelik bir menzile sahip ve yirmi bin T L'lik e-şarj hediye ediliyor. Gelelim dört yüz sekize. Geldik dört yüz sekize, en çok, e, satılan modellerden bir tanesi. Özellikle tasarım olarak çok beğenildi. E, ön ve arka tasarım olarak biraz, e, sportif bir tasarıma sahip. E, normalde C, kupe formunda bu. E, C S U V tarzında olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda sedan da diye geçiyor ikisinin arasında. Bunun liste fiyatı iki milyon yüz bin T L, bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin T L geliyor. Nereden bakarsanız yine yaklaşık olarak iki yüz bin T L'ye yakın bir indirim mevcut. Yine on iki ay yüz bin T L sıfır faiz kredi veriliyor. Onu da ifade edeyim. Eğer yüz elli bin T L olursa tabii ki, e, kredi oranı, faiz oranı yükseliyor. Tasarım olarak baktığımız zaman biraz böyle büyük bir devasa boyut izlenimini veriyor bu G T versiyonu. Onu söyleyeyim, bir de Allure paketi geliyor. Yine ön tarafa baktığımız zaman, e, şık ve agresif bir tasarıma sahip. Gördüğünüz gibi yine burada büyük bir Peugeot logosu, ön kameramız, ön sensörlerimiz, ön, e, park sensörleri, yine öndeki, e, aracın çarpışma önleyici şerit takip asistanı gibi birçok özellik mevcut. Hemen, e, jant kısmına baktığımız zaman ise burada kaç jant? on dokuz inçlik jantlar kullanılmış. Gayet büyük ve güçlü jantlar yine aracın heybetini gösteriyor.
Bakın bu arada aracın içine girdiğimiz zaman özellikle ifade edeyim, dolu dolu geliyor. Elektrikli koltuklar, yine aynı şekilde e, sportif direksiyon. Burada biraz daha aşağı doğru iki bin sekiz üç bin sekizden farklı olarak çift ekran var. Normalde bu aracı açacaktım. Aküsü bitmiş, açamıyorum. E, burada çift ekran var. Bu alttan ekrandan yine klima ayarlarını üstten ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada aynı şekilde dijital gösterge ekranı, start stop mevcut. Yine gördüğünüz gibi küçük hafif bir vites topuzu var. Drive modları, yine burada saklama alanı mevcut. Deri koltuklar ve yarı kumaş, yani yarı deri yarı nubuk tarzında yeşil dikiş detaylı deri koltuklar bizi karşılıyor. Açılabilir sunroofumuz yine mevcut. Onu da göstermiş olayım. Ee, özellikle üst tavan dikiş detayları siyah olarak gelmiş. Bakın aracın içi tamamen siyah. Yani böyle beyaz ve bej renk kullanılmamış. Ses sistemi gayet iyi. Hemen bir de arka tarafa geçelim. Arka tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burası, başlatıyor musun? Aslında hatchback tarzında bir bagaj var burada. Bakın burası daha yatık pozisyonda ama burada herhangi bir silecek yok. Herhangi bir silecek yok. Bagaja baktığımız zaman, oğlum bagaj kilitli ya. Anahtar. Arkadaşlar bu araç aslında arka tarafa geldiğimizde gayet geniş, ferah bir alan bizi karşılıyor. C ile D S U V arasında bir araç boyutunda olduğunu ifade edeyim. Yine havalandırma çıkış noktalarımız, iki tane U S B C hızlı şarj noktamız. Şurada bir küçük alan. Bakın çok geniş yani diğer modelleri iki bin sekizlere bindik demin. Ee, yine aynı şekilde, e, üç yüz sekize bindik. Bu alanın çok geniş olduğunu ifade edeyim. Kafa üstü lambalarımız yine L E D olarak gelmiş. Ama kolçağımız mevcut. Onu da göstermiş olayım. Şuraya telefonu koyabileceğiniz bir alan. İki tane bardaklığımız da burada yer alıyor. Ve arkadaşlar hemen beş bin sekize geçelim. beş bin sekizde çok büyük bir indirim var. Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar geldik. üç bin sekiz maalesef olmadığı için onu çekemedik. üç bin sekizin abisi beş bin sekiz D S U V hibrit modeli. Karşımızda bir iki kırk sekiz voltluk, e, yakıt tüketimi açısından çok tasarruflu, yakıt tüketimi açısından çok tasarruflu model. G T versiyonu iki milyon altı yüz on binden bir milyon dokuz yüz, e, tekrar iki milyon altı yüz on binden iki milyon yüz doksan bin T L düşüyor. dört yüz bin T L'ye yakın indirim mevcut. Tekrar ediyorum, iki milyon altı yüz on bin T L'den iki milyon yüz doksan bin T L'ye bir indirim var. Burada yaklaşık olarak arkadaşlar dört yüz bin T L'ye indirim mevcut. Devasa boyuta sahip, tasarım olarak baktığımız zaman gayet şık bir ön tasarım mevcut. Yine aynı şekilde bu, e, eski kasa devam ettiği için bu yeni Peugeot logosu burada kullanılmamış. Aslan motifi kullanılmış. Aynı şekilde tek pençeli gündüz farlarımız, L E D matrix farlarımız, öndeki aracın yayın durumuna göre, e, kısalıp uzaması gibi birçok özellik mevcut. Jantlara baktığımız zaman ise arkadaşlar on dokuz inçlik Michelin jantlar bizi karşılıyor. Gayet şık ve güzel olduğunu ifade edeyim. Şöyle geldiğimiz zaman aracın boyutları devasa boyutta olduğunu ifade edeyim. İç kısma şöyle bu sefer bu sefer hemen şöyle yolcu tarafına binmiş olayım. Gayet şık ve ferah bir tasarıma sahip iç alan ee, ve aynı şekilde şık bir vites topuzu, elektronik park frenimiz, iki tane bardaklığımız, yine buraya koyabileceğiniz alanlar, sekiz inçlik multimedya ekranı, dijital gösterge ekranımız, F bir vitesçik kulaklık kulakçıkları, G T logosu direksiyon üstünde. Devasa boyuttaki bir araca göre çok şık bir direksiyon bizi burada karşılıyor. Sadece eski Peugeot logosu burada var. O da çok önemli değil. Şöyle iki milyon altı yüz on binden iki milyon yüz doksan bin T L'ye iniyor. dört yüz bin T L'ye yakın bir indirim mevcut. Şöyle nubuk ve deri koltuklarımız, bel desteği, baldır desteği gibi birçok ergonomik açısından, sağlık açısından güzel koltuklar burada bizi karşılıyor. Ve sunroofumuz mevcut. Panoramik, yani cam tavan, açılabilir, açılabilir cam tavanımız mevcut olduğunu ifade edeyim. Şöyle arka tarafı da bir göstermiş olayım. Masum, bu yedi kişilik mi lan? Evet. Arkadaşlar arka taraf koltuklar ileri geriye hareket ediyor. Çünkü bu araç yedi kişilik, onu ifade edeyim. üç koltuk burada var, iki koltuk da arkada var. Aynı şekilde burada yine devasa bir alan bizi karşılıyor. U S B C hızlı şarj noktamız, havalandırmanın buradan e, eksi artı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz havalandırma derecesini. Yine burada bir çakmaklığımız daha mevcut. Şurada görebiliriz, geniş aileler için çok güzel bir araç. Burada e, eşyanızı, oyuncağını koyup e, kullanabileceği bir masa mevcut. Aynı şekilde burada da mevcut. Ve arka taraftaki iki koltuğu da göstermiş olayım size. Hemen. Bu arada Focal ses sistemi kullanılıyor. Arka tarafa geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada iki tane daha koltuk mevcut. Aynı şekilde bunları burada kullanabiliyorsunuz. Tabii bunu yatırdığınız zaman daha yüksek bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz. Arkadaşlar Peugeot bayi turumuzu gerçekleştirdik. Özellikle dört yüz bin T L, iki yüz bin T L, yüz bin T L yakın indirimlerden bahsettik. Yine videonun altına yerleştirdim. Sizin için çok güzel detaylı bir video yapmaya çalıştık. Özellikle indirimlerden faydalanmanız için normalde sitede liste fiyatları yazıyor. Bu açıdan arkadaşlar bu zahmetlerin bir karşılığı olarak kısaca videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada da beni Instagram'dan takip edip yine oradan soru da sorabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş sağlayıp cevap vermeye çalışıyorum. Instagram'da da takip ederseniz çok sevinirim. Umarım faydalı video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.